Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İyi günler. Bugünkü videomuzda e, bir üç Multijet araçların hava akış metresi, metre kalibrasyonu, yani M A F sensörü olarak bildiğimiz sensörün kalibrasyonu hakkında bilgilendirme yapacağız. Bunun için ilk önce aracımızı O B D girişinden E L M bir buçuk cihaz ile bağlanıyoruz. Bu, bu cihaz ile ilgili olarak kanalda bilgilendirici videolarımız mevcuttur. Buradan izleyerek nasıl kullanıldığı, e, neler yapılması gerektiği konusunda bilgi sahibi olabilirsiniz. Evet, şimdi geç, bunları an-, geçtikten sonra aracımızda Multiscan programına, evet, bilgisayarımızda Multiscan programına bağlanıyoruz. Bağlandıktan sonra bir üç Multijet, e, Linea'yı seçiyoruz. Euro dört motor olduğu için benimki şu üst taraftaki beyin, yani E C U, ona bağlan diyorum. Evet, bağlantı sağlandı. Aracımızın burada donanım numaraları, işte E C U programlama tarihi gibi bilgiler var. Buradan ayarlar bölümüne geliyoruz. Ayarlar bölümünde enjektör kodlamadan tutun, fonik çark, çark değişimi, debimetre sensörü değiştirme, lambda sensörü değiştirme, diferansiyel basınç sensörü değiştirme, ön katalizör değiştirme, ra-, rail basınç sensörü değiştirme, enjektör ve kontrol ünitesini değiştirme, parçacık filtre jenerasyonu, parçacık filtre değiştirme, yağ değiştirme, otomatik bilgi parametrelerini sıfırlama, oto öğrenim fonksiyonlarını sıfırlama gibi menüler mevcut. Ee, aracınızda M A F sensörünü değiştirdiyseniz ya da aracınızda olağanüstü çekiş düşüklüğü gibi sorunlar varsa, e, onun için şuradan debimetreyi seçiyoruz. Bakın şurasını. Debimetre sensörü değiştirme diyor. Şurada da açıklaması var. Bu prosedür hava akış metre sensörü değiştirildiğinde yapılmak zorundadır diyor. Kontrol ünitesinde kayıtlı olan lambda sensörü değerine bağlı olan ana enjeksiyon miktarı düzeltme değerini sıfırlar diyor. Yani burada ne demek istiyor? Araç aldığı havaya göre enjektörlere mazot püskürtüyor. Eğer sen eski lambda, düzeltiyorum, eski debimetre sensörünün verilerini sıfırlamayıp yeniyi tanıtmazsan araç eski debimetrenin sensörleri üzerinden veri göndermeye devam eder. Performans alamazsın diyor. Bunu daha önce de çok tecrübe ettim. Ee, kırık bujinin çıkartılmasında, enjektörlerin temizlenmesinde tamircilerin yapmış olduğu bir hata var. Aracımızın debimetre sensörünün fişini çıkarıp aracı ilk çalıştırarak Arıza ışığı düşürülüyor. Ondan sonra kontak kapatılıp bir daha çalıştırılıyor. Araç bu sefer debimetre olmadan beynindeki, yani E C U'daki e, mühendislerin programlamış olduğu hazır verilerle kendini çalıştırıyor. E, pilot bir değer veriyor, öyle söyleyeyim size. Ondan sonra debimetreyi yerine taksak bile, fişini yerine taksak bile araç o fabrikanın ayarlamış olduğu debimetrenin arızalandığında kullandığı kısımdaki bilgilerle gitmeye devam ediyor. Böyle olduğu zaman da ne oluyor? Aracımız otuz binde turbo devreye giriyor. Gitmiyor, hızlanmıyor. Eski performansını göstermiyor araç. Bunu düzeltmek için eğer aracınızın debimetre sensörünün fişi çıkık olarak bir kere bile marşa basıldıysa araç kendini uzun süre toplayamayacaktır. Bunu yapmamız için tekrar debimetre sensörü değiştirmeye giriyoruz. Şuradan işlete basıyoruz. Sağ alt köşede bakın. İşlete bastık. Yes dedim. Tamamlandı. Durum bilinmiyor diyor. Bunu bu şu anda kalibre etti. Deneyelim hemen aracımızı. Kontağı kapattım. Aracımızın çalışmasında herhangi bir sıkıntı yok. Hava sıcaklığımız da on altı derece. Hava da yaz gibi. Arabanın içerisi bile sıcak oldu. Evet, bu şekilde hava akış metreyi kalibre edip tekrar aracımıza tanıtıyoruz. Bunu yaptıktan sonra aracı kullandığınız zaman aradaki farkı kendiniz de anlayabilirsiniz. Aracın gidişindeki serilik, e, rampa yukarı üçüncü viteste çıktığınız yerleri beşte çıkınca gerçekten de aradaki fark anlaşılıyor. Bir bilgilendirme videosu çektim. Ustalarımız her ne kadar debimetreyi tekrar tanıtmaya gerek yok dese de gerek var arkadaşlar. Ben iki yıldır Linea'ya biniyorum. iki yıldır da bu aracı artık ezberledim her şeyini. Ee, çeşitli şekillerde denedim. Her şeyi videoya çekmesem de kendim biliyorum. Bildiklerimi de zaman zaman böyle çekmiş olduğum videolarla kullanıcılara aktarmaya çalışıyorum. Sanayide bir dükkanımız yok. Usta değilim ama en azından kendi işimi yapabilecek kapasitedeyim. Çok büyük e, yani onarımlar haricinde, o da elimde belirli alet ve edevat olmadığı için işte bir kırık bujinin çıkartılması, bir de enjektörlerin bakımı ve zincir değişimi haricinde diğer tüm bakımları araçta kendim yapıyorum. Kanalımda da yapmış olduğum bakımlara ait videolar mevcuttur. Kafanıza takılan bir şey olduğu zaman kanalımdan videolara bakarak e, cevap bulabilirsiniz.
Bakın sıfırlama sonrası rölanti ibresinde en ufak bir oynama yok. Araçta herhangi bir titreşim de yok. Hatta bu işlemin ben linealarda ara sıra yapılması taraftarıyım. En az bir yani üç ayda dört ayda bir yapılması taraftarıyım. Çünkü hava akış metreden gelen ayarları ve verileri yanlış bir veri geldiği zaman onu hafızasına yazıyor ve ondan sonra hatalı enjeksiyon yaptığı için araçta çalışmada bazı sıkıntılar oluyor. Ee, ben bu kanıya vardım. Bu şekilde programımızdan ondan sonra yaptıktan sonra şuradan bağlantıyı kes diyoruz. Çıkıyoruz.